Hepinize iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle beraber SolidWorks'te Loft komutu ile büküm nasıl yapılır, konik büküm nasıl yapılır bunu inceleyeceğiz. Öncelikle üst düzlemden baktığımız zaman bir tane çember çizelim. Çemberimizin çapı 100 mm olsun. Malum sacı bükebilmek için sacın belli bir yerinin boş olması gerekiyor. Şimdi boşaltma işlemini yapalım. Line komutuyla parçamızın ortasından bir tane çizgi çizelim. Daha sonra bunu 1 milim sağ tarafa, 1 milim de sol tarafa ötelemesini yapalım. Daha sonra trim komutuyla budayalım. Ondan sonra OK diyelim. Loft ile büküm yapabilmek için iki tane sketch'e ihtiyacımız var. Şimdi birincisini yaptık. İkincisini yapabilmek için üst düzleme tıkladığımız zaman CTRL tuşuna basılı tutuyoruz. Aynı şekilde şu andaki görmüş olduğunuz imleçle beraber sol tuşa basılı tutun. Şu an hem CTRL hem de sol tuşa basılı şekilde yukarı doğru mouse'u kaydırdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yeni bir düzlem atıyoruz. Buradan düzlemimizin yüksekliğini 200 mm olarak ayarlayabiliriz. Bu şekilde ikinci düzlem elde edebiliriz. Fakat bu şekilde yapmayıp biraz daha uzun yoldan yapmak isterseniz düzlemi onunla göstereyim. Unsurlar bölümünde referans geometri var. Buradan düzlem oluştur komutuna tıkladıktan sonra bize hangi noktayı referans almamız gerektiğini soruyor. Üst düzlemi referans olarak gösterdiğimiz zaman öteleme uzaklığında 200 mm yazdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi yine farklı bir düzlem oluşturdu. Şimdi bu ikinci düzlemde bir tane çember oluşturalım. Bu kez üstteki çemberimizin çapı 250 mm olsun. Yine üstten bakalım. Aynı şekilde aşağıda yaptığımız işlemin benzerini burada yapacağız. Merkezden 1 milim ileri, 1 milim sağ tarafa, 1 milim de sol tarafa olacak şekilde öteleme komutuyla yapıyoruz. Daha sonra bu da buraları boşaltabilmek için trim komutunu seçtik. Arkadaşlar trim komutu tamamladıktan sonra işlemimizi şu anda konik yapabilmek için tek bir işlemimiz kaldı. Onay verdik, çıktık. Şu görüntüyü isterseniz gizleyelim. Buradaki gizle komutuyla.
Düzlemi gizlemiş bulunduk. Sac levha kısmına geldikten sonra loft ile bükme menüsü var. Buradan önce birinci çemberimizi, daha sonra ikinci çemberimizi seçtiğimiz zaman buradan kalınlık kısmından isterseniz sacın kalınlığına girebilirsiniz. 1.5 milim olsun. OK'ye bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir de malzeme atayalım. Sade karbon çeliği olsun. Görmüş olduğunuz gibi konik parçamız, hunimiz veya kovamız hazır durumda şu anda. Bunun sac açılım ölçülerini ise düzleştir. Sac levhanın altında düzleştir bölümünden baktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi sac açılımını da alıyor burada. Eğer sac açılımını AutoCAD'e atmak isterseniz sağ tuş DXF DWG'ye ver komutunu tıklayarak buradan masaüstü parçanın isim verebilirsiniz. Daha sonra DWG ve DXF komutlarını seçerek kaydet diyorsunuz. Sac levha olarak seçiyoruz. Geometri, gizli kenarları göstersin, büküm çizgilerini göstersin, çizimleri göstersin. OK. AutoCAD'de nasıl görüneceğini gösteriyor bize. Kaydet butonuna bastıktan sonra parçamız artık kesim için sadece bir DXF ve lazer atmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın.